Herkese merhaba sevgili dostlar. Bir akşam videosuyla karşınızdayız. Yanımda bakın kim var. <laughs> Herkes seni çok sevdi İbrahim.
İyi akşamlar herkese. Evet. Yorumları okudum. Çok güzel yorumlar gelmiş.
Evet, harika yorumlar var.
Mutlu oldum. Evet.
Yüreğine sağlık kardeşim. Yani neysen olsun.
Evet. Eyvallah abi.
Şimdi neredeyiz? Fevziye köyündeyiz. Bozkurt Yağ Fabrikası'ndayız. Saat on bir.
Evet.
İbrahim birkaç gündür hasat yapıyor. Bu İbrahim'in traktörü. Kendi köyünden buraya kadar kaç kilometre mesafe aşağı yukarı?
Ee, yirmi beş falan.
yirmi beş kilometre traktörle yağmurda mecburen.
Yağmurlu geldi. Evet. Aynen.
Aslında dün buluşacaktık. Yağmur var abi, yarın akşam geleceğim dedi. Ama bu akşam da yağmur vardı. Ama zeytinleri daha fazla bekletemeyeceği için bugün mecburen geldim.
Mecbur gelmek zorundaydım ve geldim. Evet.
Gerçekten çok zahmetli bir iş. Zeytinyağı bir sevda, zeytinyağı bir aşk işi aslında.
Aynen.
Yürek işi. Herkesin yapabileceği, altından kalkabileceği bir iş değil. Çünkü toplaması ayrı zor.
Çok emek isteyen bir iş.
Değil mi?
Gerçekten öyle. Bunu sen e, şahit oldun. Az çok beni tanımaya başladın.
Evet.
E, biraz biraz görüyorsun. Yani sen çok iyi dillendirirsin abi, bunu anlatabilirsin yani.
Şimdi şu koşuşturmacalarımız bitsin.
Evet.
Çünkü bu hasat zamanı ve sıkım zamanı şu anda aslında iş zamanı.
Hasat zamanı. Evet, benim iş zamanı, benim koyunlarım kuzulama zamanı, yavrulama zamanı, zeytin hasat zamanı. Çok yoğunuz.
Burada ne zaman muhabbet olur biliyor musun? Yazın.
Yazın.
Hava böyle kırk derece kırk beş derece olduğunda sohbet o zaman yapılır.
En güzel bahar aylarında olur abi. Böyle ortalık yemyeşil.
Değil mi? Oh.
Fıstık gibi. Kuşlar cıvıl cıvıl falan.
Mis gibi. Şimdi şu süreci biraz gösterelim mi?
Tamam, gösterelim.
Ben çok heyecanla bunu, bu hikayeyi şu anda dostlarımıza paylaşmak istiyorum. Şimdi dağlardan bu zeytinler toplandı.
Evet.
Traktörle yirmi beş kilometre yol yaptı.
Geldi. Bunların hepsini ben tek başıma yükledim. Yani bayağı bir güç harcadım.
Vallahi
Bugün çok yorgun.
çok sağlam sporcu. O zaman sende bir acı bir kuvvet vardı. Şey, güreşçi kuvveti var sende.
Acı bir kuvvet. <laughs> Aynen aynen.
<laughs> O zaman. Gösterelim şimdi. Şimdi zeytinler buradan girişi yapılıyor. Buradan banttan buradan çıkıp fabrikanın içine giriyor. Şimdi yıkamaya gidiyor. Şimdi içeri giriyor.
Buradan makine bu içinden geçip buraya geliyor. Burada eziliyor. Şimdi girişi boşaltın diye uyarı geldi. Traktörü çekeceğiz. Şimdi buranın güzelliği şu. Buraya yeteri kadar zeytin getirdiğinde başka kimsenin zeytiniyle karışmıyor, değil mi? Şimdi seninkiler sıkılacak o kadar.
Hayır, hayır. Evet, evet. Kesinlikle karışmaz.
O çok önemli.
Karışırsa olay çıkar zaten. Bir sürü kişi yani.
Yani ama az getiren oluyor mesela. O zaman onlar mecburen birleştirilip sıkılıyor. İbrahim, zeytin bitince ne yapıyorsun? Zeytinyağı bitince. Tek gelirim bu değil herhalde. Hayvancılık da var.
Evet. Koyunlarım var ya, yüz tane koyunum var, işte onlarla uğraşacağım artık.
Hayvancılık konusunda biraz detay versene. Mesela kurbanlık mı yapıyorsun?
Kurbanlık yapıyorum. Ee, isteyene de öyle büyütmesi için de hani yeni başlayanlara da veriyorum. Öyle abi ya. Koyunumuz var, zeytinimiz var.
Ne cins koyunların?
Sakız, mernus, ikisi karıştı. Biraz melez oldu artık benim koyunlarım.
Ha, öyle tek bir ırktan git yürümüyorsun.
Evet, hayır. İki tane melezleştiler. Her, her koyun da bizim dağlarda gezemiyor. Uyum sağlayamıyor.
Melez olması biraz daha sağlamlık katıyor değil mi hayvanlara?
Sağlamlık katıyor, aynen.
Her işin kendine göre bir zorluğu var değil mi?
Aynen. Evet.
Şimdi şeyi gördüm. Burada yapmış olduğun zeytinyağı işinin ne kadar zor olduğunu gördüm.
Evet.
E şimdi bu sezonluk.
Sezonluk.
Sattın, paranı kazandın.
Evet.
Şimdi onu on iki ay o parayla idare edecek bir para gelmiyordu.
Evet. Gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Bunun için e, boş kaldığım zaman çalışmaya gidiyorum ben. Yövmiye usulü falan.
Evet.
O şekilde geçiniyoruz ya.
Meyve mi topluyorsun?
Meyve değil de böyle e, bahçıvanlık gibi, çim biçme gibi, ağaç budama gibi.
Hmm.
Öyle işte.
Süper mi? Süper ya vallahi.
Elimizden gelen işi yapıyoruz. Çünkü hayat çok pahalı. Türkiye'mizin hali çok kötüye gidiyor. O yüzden çok çalışmamız gerekiyor. Yani sadece bir işle geçinmek çok zor.
Bir de şimdi gençlikte varken şimdi kazanacağız.
Evet, evet, çalışmak lazım. Mesela gelecek için sigorta yatırmam gerekiyor. Sigorta yatıramadığım için Bağkur yatırıyorum. O Bağkur bile bin yedi yüz elli lira olmuş. Sen düşün artık ben onu nasıl yatıracağım, nasıl çalışacağım, nereden şey yapacağım ben de bilemiyorum.
Evet.
Gerçekten hayat çok zorlaştı ya. Hiç...
Ya eskiden hep bir poşet yüz lira doldu derdik.
Evet.
Şimdi beş yüz oldu.
Ya eskiden iki yüz liranın bir şeysi vardı, bir değeri vardı, bir hükmü vardı. iki yüz liran olduğu zaman kendini güvende hissederdin ama şimdi öyle bir şey yok.
Aynen öyle. İnşallah düzelir, ne diyelim.
İnşallah. Tek umudumuz o.
Biz daha çok çalışarak açığı kapatmaya çalışıyoruz işte.
Evet. Çok çalışıyoruz zaten.
Saat kaç bak şu anda?
Aynen.
Buradasın.
Saat on bire geçmiştir ya.
Geçmişti. on birde videoyu çekmeye başladık.
Evet. on ikiyi bulmuştur.
Evet.
Ki ben sabah erkenden kalkıp bir de zeytine gideceğim. Ee, hava güzel olursa, yağmur yağmazsa inşallah.
Evet.
Çalışıyoruz. Onun dışında kendi buğdayımızı kendimiz üretiyoruz biz.
Allah güç kuvvet versin.
Kendi unumuzu kendimiz üretiyoruz. Bunları da parayla almış olsak, dışarıdan ekmek almış olsak her gün hiç geçinemeyeceğiz.
Evet. Tabii.
Kendi peynirimizi kendimiz yaptığımız zamanlar oluyor. Ondan sonra et falan yemek istediğimiz zaman kendimizde var. Çok şükürler olsun.
Evet. İneğiniz yok ama değil mi?
İnek yok. E, altı ay burada durup altı ayda yaylaya gidiyoruz ya. İnek onun için e, beslemiyoruz.
Hmm.
Koyunları şimdi kamyonu çağırıyorum ben. Bizim koyunlar alıştı. Kendi biniyor kamyona. Gidiyoruz. E, dört saatte gideceğimiz yere varıyoruz. Orada yazı geçiriyoruz. Yazın burada durmaz. Koyunlar duramaz. Çok sıcak oluyor. Sen kendin gördün.
Doğru.
Ne ot olur burada ne bir şey olur. Sürekli kendimiz parayla saman alsak, yem alsak da biz geçiremeyiz.
Evet. Bir de hayvanlara da günah sıcakta.
Tabii.
Yani tüylerini kırpsam bile yine de hayvanlar çok sıcakta perişan olurlar.
Sıcakta perişan olur. Bir de hayvanların içgüdüsel olarak da gitmek istiyorlar. Benim koyunların e, mesela Mayıs yirmi yediden sonra burada tutamaz.
Alışmışlar.
Kamyon gelmezse kendileri başlıyorlar yola gitmeye. Çok yoldan koyun çevirdim ben.
<laughs>
Çok, yemin ediyorum, direkt gidiyorlar yani.
Gördüm seni, koyuncular, koyunlar çok devrimci.
Evet. Evet, de, devrimci.
<laughs>
Harbiden devrimci. Ee, buraya gelme zamanımız oldu mu da orada tutamıyor.
Ey Allah'ım ya.
Öyle acayip.
Keçiler çok fena ya.
Öyle acayip.
Geçen bir tanesini gördüm, yüreğim çıktı seyrederken ya.
<laughs>
Denizin kenarında böyle bir uçurumda bir tırmanmaya başladı.
Onlar öyle. Onlara hiçbir şey denmez. Çok acayip hayvanlar.
Nasıl bir şey ya? Dünyanın en iyi dağcıları.
Yetenek. Yetenek abi. Yetenek, keçiler dağlarda durur.
Allah da onlara öyle bir güç vermiş.
Aynen. Aynen.
Keçi gibi tırmanıyor dedikleri ilk gözümle gördüm.
Evet.
O lafın niye söylendiğine şahit oldum yani birebir.
Bazı keçiler var abi, zeytin ağacının başını çıkıyor biliyor musun? Benim zorlandığım zeytin ağacının başını çıkıp onun dalını yiyor.
Vay hergele ya. <laughs>
O kadar acayip hayvanlar.
Maşallah. İyi bakalım. Tamam kardeşim. Hadi gel şunları da ikinci partiyi de dolduralım.
Aynen. Evet.
Sevgili dostlar, sıkımlarımızı tamamladık. Yağlarımızı aldık. Arabayı yükledik. Biraz gürültülü bir video oldu. Kusura bakmayın yağ fabrikasında olduğumuz için. Eğer bu yağlardan satın almak istiyorsanız açıklamalar bölümünde en üstte bulunan Shopier linkimizden ve en başa tutturduğum yorumdaki Shopier linkimizden bu zeytinyağlarına ulaşabilirsiniz. Bu ikinci partisiydi. İlk partisi bir günde tükendi. İlginiz için sonsuz teşekkürler. Shopier nokta com, Kesme, Gaya Doğal Pazar bizim tüm ürünlerimize ve fiyatlarına oradan ulaşabilirsiniz. Orada gördüğünüz fiyat yağın sadece fiyatı değil. O fiyatın içinde beş litrelik kulplu teneke fiyatı, aynı zamanda kargo fiyatı, pat pat ve diğer paketleme malzemelerinin fiyatları da dahil, her şey dahil fiyatını orada bulacaksınız. Kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Senin de öyle abi.
İyi ki bu işi yapıyorsun bu şekilde.
Evet, ben de sana teşekkür ederim. Senin sayende e, zeytinyağımızı çok kişi yolu açtırdık. Yani tadını vardılar. E, sevdiler.
Evet, çok soran oluyordu.
Yani evet.
İbrahim satmıyor mu diye.
İnternetten satmıyorum çünkü e, bu sene zeytinyağı çok az. Kendi müşterilerimi zor yetiştiriyorum. E, benim yıllarca benden almış sabit müşterilerim var.
Evet.
Yani onları da şey yapamam. Arkamı dönemem.
Beni de eli boş göndermedin.
Seni de eli boş göndermek istemedim çünkü e, bir emeğin var.
Az da olsa.
E, bir sürü takipçiye ulaşmışsın. Şu anda zeytinyağı da iyi tanıttık senin sayende. Bunları sen olmasaydın ben başaramazdım.
Estağfurullah. Estağfurullah kardeşim. Daha çok güzel işler yapacağız beraber.
Onun için yani ben de sana teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Eyvallah kardeşim. Yani sen bu işi bu kadar güzel yürekle yapıyorsun ve çok doğru yapıyorsun.
Evet. Aynen.
Az verim alma pahasına zerre ilaç kullanmadan bu işi yapıyorsun.
Evet. Evet.
Pekala ilaç kullanarak rekolteni de arttırabilirsin, gelirini de arttırabilirsin ama insanları zehirlemiyorsun.
Yani. Yani.
Ben şimdi öğreniyorum bu işi. Bu işin eğitimine başladım.
Evet.
Sen ağaca ilaç vermeyerek, ağacı kendi kendine mücadele etmesine bırakarak onun içindeki insan sağlığına çok faydalı olan materyallerin kendi kendine gelişmesini sağlıyorsun. O yüzden belki senin zeytinyağın az çıkıyor ama ilaç gibi bir zeytinyağın var.
Evet.
Tadı da çok güzel, kokusu da çok güzel. İyi ki bu işi yapıyorsun, yüreğine sağlık.
Zaten Tolga abi buradan kapatmadan yine bir sosyal mesaj verebilir miyiz?
Tabii ki kardeşim. Kanal senin.
Bizim bu Muğla'mız çok güzel bir yer. Ama insanlar taksiyle geldiği zaman Ne bileyim bir içecek alıyorlar, çikolata alıyorlar falan. Onları tükettikten sonra cam açıp pat e, doğayı bırakıyorlar. Bunu yapmasınlar. Piknik yaptıktan sonra, mangal yaptıktan sonra çöplerini de lütfen götürsünler. Bizim çevremiz çok kirlenmeye başladı artık.
Evet.
Muğla tanındıkça, insanlar daha çok gelmeye başladıkça. Elbette bunu dikkat eden insanlar çoktur eminim. Senin takipçilerin de çoktur. Bundan da eminim. Yani bunu evet inşallah yapmazlar.
Yapanlar kendilerini biliyorlardır. İnşallah bu mesajı duyarlar.
Ee, çünkü yazın yanan ormanları falan sen gördün. Ciğerlerimiz yandı.
Görmez mi?
Yani çok üzüldük. O kadar çok üzüldük ki. Ee, bunların birçoğu bu şişelerden falan çıkıyordur. Ben eminim yani.
Doğrudur kardeşim.
Evet.
Çok sağ ol. Yüreğine sağlık. Mesajın için de teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Sağ ol.
Yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz abi.
Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bize iyi geceler. Size de mutlu günler. Hangi saatte izliyorsanız işlerinizde başarılar. Görüşmek üzere.